Arkadaşlar ilk önce dolar T L ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bank of America'nın bir dolar T L tahmini vardı yıl sonu için. otuz sekiz T L seviyesinde olmasını bekliyormuş Bank of America. Genelde beklentiler otuz sekiz, kırk, kırk iki civarında işte odaklanıyor, toplanıyor diyelim. Şimdi diyelim kırk T L olduğunu varsayalım yıl sonunda dolar T L kurunun şu anda nedir? Kabaca otuz iki T L seviyesinde diyelim. Yani yüzde yirmi beş bir artış olması öngörülüyor arkadaşlar. Hem genel beklentiler, Merkez Bankası anketleri, hem işte B O F A'nın, Bank of America'nın öngörüleri yüzde yirmi beş dolar T L'de bir artış olacağı öngörülüyor arkadaşlar. Mayıs'ın çıktığını varsayarsak altı ay var. altı aydan sonra demek ki yüzde yirmi beş bir dolar T L kurunda bir artış olacak anlamına geliyor ki bu beklentiler doğrultusunda olursa. Şimdi ben bunu nereye getirmek istiyorum? Sayın Mehmet Şimşek ne demişti arkadaşlar? Dündü sanırım. Piyasadan döviz almasak dolar kuru otuz T L'nin altına geriler. Şimdi bir bu söyleme bakıyoruz. Şimdi ben kendim inanıp e, dolar T L'den, ki ben dolar T L'ye, kağıt cinsi varlıklara yatırım yapmıyorum. Beni bir yıldır izliyorsunuz, biliyorsunuz arkadaşlar. Çok kısa süreli, çok kısa süreli, belki bir gün iki günlük oluyordur ama uzun süre elimde ben e, fiziki döviz, fiziki olmayan her türlü ne olursa olsun tutmuyorum. Uzun süre böyle bir şey yapmıyorum. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek diyor ki ben piyasadan dolar çekiyorum ve doların otuz T L altına inmesine izin vermiyorum. Bir bıraksam diyor otuz T L'nin altına iner diyor. Diğer taraftan işte hem Merkez Bankası anketleri hem diğer anketler, diğer H S B C olsun, farklı kredi e, kuruluşları olsun, bankalar olsun bu tarz söylemlerde bulunuyorlar. Ama Sayın Mehmet Şimşek diyor ki e, ben diyor dolar T L'yi toplamasam doları diyor piyasadan otuzun altına iner. Şimdi buradan ben şunu anlıyorum. Hem genel anketler hem yabancı kuruluşlar, bankaların beklentisi dolar kurunun burada durmayacağı, belli bir zaman sonra artacağı yönünde. Ben bunu anlıyorum. Şimdi eğer ki dolar T L kuru yıl sonunda otuz sekiz kırk T L olacak. Eğer ki bunu yapan yabancı e, carry trade için kısa süreli faizden para kazanıp gidecek yabancı için söylüyorum arkadaşlar. Tekrar açıkla, açıklıyorum ki ilk defa izleyen arkadaşlarım varsa diye. Carry trade yapan yabancı bilse ki önümüzdeki hafta atıyorum dolar T L kuru otuz sekiz lira olacak, kırk lira olacak. Burada on saniye durur mu? Durmaz. Demek ki e, bir süre bu kur böyle devam edecek. Ama o yüzde yirmi beş ve yüzde yirmi beş üzeri dolar T L kurundaki artış bir gün gelecek. Ben sadece bunu e, yapılan açıklamalara bakarak söylüyorum arkadaşlar. Puzzle'ın parçalarını yerine yerleştir. Yani hiçbir şey yapmasanız tavsiye etmiyorum. Dolar, euro alıp kenara koysanız yüzde yirmi beş artacak. Buradan o anlaşılıyor. Şimdi geçelim. Niçin orta ve uzun vadeli yatırımcı olmalıyız kıymetli Metallerde ve tabii ki borsada, farklı yerlerde, fonlarda, özellikle kıymetli metallerde orta ve uzun vadeli yatırımcı olmalıyız. Bu sizi yıldırmasın. İşte ben dolar T L'yi tutuyorum, aşağı düşecek eğer ki alım yapmasam. Bu tür söylemler e, benim gibi, sizin gibi, kanalımın çok fazla izleyicisi gibi arkadaşların kafasında soru işaretleri, hatta çok büyük soru işaretleri yaratıyor. İşte bu soru işaretlerini kafanızdan bir kenara atın diyorum. Bu yüzde yirmi beşlik artış dolar T L içinde. Bir de bunun ons ayağı var. Biliyorsunuz gram altın, gram gümüş neyle fiyatlanıyor? Hem ons altınla hem de dolar T L ile fiyatlanıyor. Bunların ikisindeki artışlar katmerli yükselişleri, birinde artış olursa yine yükselişleri gösteriyor arkadaşlar. Dolar da artsa, ons da artsa. Bakın şu anda gram altın artıyor. Dolar T L artıyor mu? Hayır, ons arttığı için artıyor. Bakın dolar T L bu yıl içerisinde belli bir periyottan sonraki, ben size yatırım tavsiyesi olmadan bunun Ağustos ayından sonra Eylül ayında başlayacağını söylemiştim. Dolar T L'nin artışıyla, ons altının da artışıyla, ki bu artış hepsi yan yana gelecek arkadaşlar. Eylül ayında ne bekliyoruz? Fed'in faiz indirimini. Fed'in faiz indirimlerine başladığı anda, hatta başlamadan evvel dillendirildiği andan itibaren ons altın yukarı, ons gümüş yukarı. E bir de dolar T L'deki beklentimiz var. Ben beklemiyorum. Sadece yıl sonuna yüzde yirmi beş artış şu andaki kurdan bekleniyor. Bunu dillendiriyorlar. Bloomberg'in haberinden okuyorum size. Yani altın gümüş yatırımcısı hiç sıkılmasın. Her zaman söylediğimiz klasik ifademizle arkasına yaslansın, kahvesini yudumlasın ve piyasadaki hareketleri izlesin. Ve neden bu altın ve gümüş yatırımcısı bunu yapsın? Çünkü o kadar risksiz bir şekilde bu parayı kazanacak ki arkadaşlar. Kazanacağız ki, hepimiz söylüyorum. O kadar risksiz bir şekilde kazanacağız ki işte sormayın gitsin. Bu yüzden birazcık sabredebiliyorsanız, dört ay beş ay sabredebiliyorsanız buradayız arkadaşlar. Bu kanaldayız. dört ay beş ay sonra yine neler konuşacağız hep beraber göreceğiz. Bir de arkadaşlar ben dayanamadım, bu sabah bütün gümüşlerimi e, sattım. Özellikle borsada olan, zaten söylemiştim size satacağımı. E, G M S T R gümüş fonlarımı sattım. E, her yaptığımı da sizinle paylaştığım için bunu da e, söylemek istiyorum. Biliyorsunuz kısa süre önce e, geçtiğimiz, yani bu bulunduğumuz ayın başında ben e, borsadaki ağırlığımı azaltmıştım ve darphane altın sertifikasıyla G M S T R gümüş fonuna geçmiştim. İşte bu aldığım gümüşleri, daha önceden de elimde aldığım gümüş fonlarını bugün elimden çıkardım. Şu anda e, yarına kadar bekliyorum. T L'deyim. Başka bir yere de geçmedim. Yarın eğer farklı bir yerde değerlendirirsem bunu da sizinle paylaşacağım. Çünkü e, çok düşükten maliyetten diyeyim. Ortalaması çok e, düşüktü gümüşte. Çok güzel de kar elde ettiğim için e, bu karı realize etmek, elimde görmek istedim arkadaşlar. Bundan sonra farklı bir yere yatırım yapabilirim. Borsa tarafında çok fazla bugün yarın e, çok önemli fırsatlar olacağını düşünmüyorum biliyorsunuz. E, yeri gelmişken ondan da biraz bahsedeyim. Bugün e, borsada hakikaten e, çok güzel efsane bir gün yaşadık. Şu an için Saate bakıyorum, on yedi kırk beş itibariyle yüzde bir nokta elli üç bir yükseliş var. Biraz kar satışları geldi. on bin dokuz yüz üç puan seviyesinde gün içerisinde on bir bin seksen sekiz seviyesine kadar gelmişti. Küçük bir düzeltme oldu. E, tabii burada banka hisseleri e, öncülüğünde bir hareket oldu. Tabii buna holdingler de eşlik etti. Biliyorsunuz geçtiğimiz bir ay, bir buçuk ay önce yine böyle bir haber çıkmıştı. First Abu Dhabi Bank'ın Yapı Kredi'deki yüzde altmış bir nokta ikilik Koç grubu hissesini yaklaşık sekiz milyar dolara satın almak için ileri düzeyde görüşmeler yürüttüğü belirtilmişti Reuters tarafından. İşte bu haber düşünce e, tavan oldu. Yapı Kredi Bankası, Koç Holding de buna eşlik etti. Diğer bankalar da e, özel bankaların da yükseldiğini gördük. Sonra yine Bloomberg'in e, haberine göre First Abu Dhabi Bank ile Koç Holding arasındaki Yapı Kredi hisseleriyle ilgili satın alma görüşmelerinin değerleme farkına takıldığı belirtilmiş. Şimdi bunun detayları daha çok belli olduktan sonra işte bu anlaşma satış olmaza mı girdi yoksa hani çok ufak e, anlaşmazlıklardan dolayı mı? Bunun netleşmesiyle birlikte e, ufak kar satışları da gelebilir, çok sert satışlar da gelebilir. Eğer e, satış iptal olduğu anlamında söylüyorum. Buna da dikkat etmekte fayda var. Çünkü ben biliyorum borsa uçuyor. Bizim de beklentimiz on on beş bin seviyesi. Ben her zaman söylüyorum borsa ile ilgili yorumlar yaptığımda e, yıl sonunda en kötü ihtimalle on bin on beş bin puan arasında kapatabilecek bir e, bist yüz endeksi e, her zaman söylüyorum, düşünüyorum. Bunun için de gerekçelerim var. Yani ben bunları e, sallayarak söylemiyorum arkadaşlar. İşte diyorum ki enflasyonist ortamda yabancı beklentimiz biliyorsunuz oldukça fazla. E, yabancı girişleriyle enflasyon olan bir ortamda e, hisselerin böyle bu yerlerde kalması mümkün değil. Gri listeden biliyorsunuz Haziran ayında çıkma ihtimalimiz yüksek ve bunlara dayanarak ileriye dönük olarak diyorum ki borsada beklentimiz pozitif ve buraları göreceğiz. Ama işte gitgeller, volatiliteler olacak mı? Tabii ki olacak. İşte bugün buralardan artık ben de gireyim mi diye düşünen arkadaşlarımız varsa bir düzeltme olmadan böyle bir şeyi yapmasınlar. E, aldıkları hisselerin derinliği olan hisseler olmasına dikkat etsinler. Bakın bankacılık hissesi artık şiştikçe şişti. İşte holding hisseleri de oldukça şişti. Ama ben bir videomda demiştim ki bundan üç video beş video önce olabilir. Dedim ki bankacılık hisseleri oldukça şişti. Fakat yine de yabancı geldiğinde bankalara, holdinglere gelecektir diye söylemiştim. Netekim de e, bu kadar şişkinliğe rağmen e, bankalar endeksi sırtlıyor, gidiyor. Genelde baktığınız zaman tüm hisselerin böyle gitmediğini, bazı sektörlerin hisselerin ayrıştığını, diğerlerinin e, çok fazla gitmediğini siz de göreceksiniz. Şimdi borsayla ilgili değil, altınla ilgili, gümüşle ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Bakın jeopolitik riskler e, özellikle ons altın, ons gümüş tarafında gerçekten çok önemli. Bunlar güvenli liman, e, özelliği gösterdikleri için yükseliş yönünde hareket gösteriyorlar eğer ki jeopolitik bir risk varsa. Bakın herkesin gözünden kaçan bir haber var arkadaşlar. Şimdi sizinle onu paylaşacağım. Ee, yine bu Bloomberg'in haberi. İki çip devi Tayvan'ın işgal senaryosuna hazırlanıyor diyor. Yani Tayvan'ın işgal senaryosuna hazırlanıyorlarmış arkadaşlar. Bu çok önemli bir cümle aslında. Bakın demek ki burada bir risk görüyor. Avrupa görüyor. Amerika görüyor. Neden diyeceksin? Hollandalı çip makinesi üreticisi A S M L ve Tayvan merkezli yarı iletken şirketi Taiwan Semiconductor Manufacturing Company'nin Çin'in Tayvan'ı işgal etmesi halinde çip makinelerini devre dışı bırakabileceğini bildirdi. Şimdi çok yüksek teknolojiyle, ben haberin özünü anlatayım size arkadaşlar. Çok yüksek teknolojiyle üretilmiş çip makineleri kurmuşlar Tayvan'a ve bunu Çin işgal ettiğinde, Tayvan'ı işgal ederse, bu olasılıklar dahilinde tırnak içerisinde söyleyeyim, eğer işgal ederse bu makineleri ele geçirmesi, belki teknolojisini alması, çünkü bunlar gerçekten çok teknolojik ürünlermiş çip üretmek için, Çin'in de eline geçmesini istemiyorlarmış. İşte bu firma da uzaktan bu makineleri devre dışı bırakabileceğini söylemiş. Bunu A B D ile de paylaşmış. Bu çok önemli bir konu olarak görüyorlar. Çünkü biliyorsunuz dünyadaki her şey teknolojik, gördüğünüz bütün ürünlerin içerisinde artık çipler var arkadaşlar. Aklınıza ne geliyorsa ve bunu da Çin'e kaptırmak istemiyorlar. Belki teknolojiyi kaptırmak istemiyorlar. Belki makineleri de kaptırmak istemiyorlar. Bu yüzden buna önem veriyorlar. Bunu niçin söyledim? Bu risk oldukça canlı bir şekilde orada duruyor arkadaşlar. Artık oradaki riske, jeopolitik riske ellerinizle dokunabilecek seviyeye gelmiş ki insanlar bunun planlarını yapıyorlar. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Yakında eğer ki o taraflardan bir hareketlilik görürseniz şaşırmayın. Altındaki, gümüşteki ons tarafında yükselişleri gördük. Bundan Amerika rahatsız olacak diye söylemiştik. A B D rahatsız olmaya başladı ve F E D yöneticileri arka arkaya konuşmaya başlıyorlar arkadaşlar. Aslında şimdi şöyle düşünecek olursanız, şimdi bu son yükselişi e, jeopolitik risklere, işte İran'da Cumhurbaşkanı'nın uçağının düşmesiyle başlayan yükseliş aslında sadece ondan başlamış bir yükseliş değil. Daha öncesinde gelen enflasyon verileri de var. İlk defa enflasyonun yavaşladığını gördük Amerika Birleşik Devletleri tarafında ve arkasından da İran'daki olay geldi ve ons altın, ons gümüş, hele gümüş tarafı on bir yılın zirvesine geldi, kırdı geçti. Fed'in bundan rahatsız olabileceğini söylemleriyle baskılama yapacağını söylemiştik. İşte Fed yöneticisi Christopher Waller, Peterson Uluslararası Ekonomi Enstitüsü'nde yaptığı konuşmada faiz indirimlerine başlamak için birkaç ay daha iyi enflasyon rakamları görmemiz gerekiyor demiş. Yani bu, bunun adı baskı arkadaşlar. Yani Başka bir şey değil. Piyasaları sözlü yönlendirme. Yani faizleri arttıracakları yok. Uzun süre sabit tutma ihtimallerini de ben artık görmüyorum. Çünkü iş gücü piyasasında da soğuma başladı. Bir resesyon, en kötüsü de bir stagflasyon gelme ihtimalini hiçbir zaman masanın üzerinde görmek istemez Fed. Bunu A B D yönetimi de istemez. Bu yüzden bu tür konuşmaları çok göreceksiniz. Sıklıkla artık karşımıza çıkacak. Fakat bu ons tarafında çok fazla düşüşler yaşatmayacaktır arkadaşlar. Çünkü artık ekonomik veriler bunu gösteriyor. Dolar endeksi tarafında en büyük göstergemiz onsla ilgili neler olabilir diye şu anda yüz dört nokta elli sekiz seviyesinde sabit bir pozisyonda. Yüz dörde yaklaştıkça ons altın, ons gümüşte yükselişleri zaten tekrar görmeye başlayacağız. on yıllıklarda da yüzde sıfır nokta elli hafif bir geri çekilme var. yüzde sıfır nokta elli bir geri çekilme dört nokta kırk bir seviyesinde. G M S T R gümüş fonu yüzde bir nokta yirmi iki bugün yine yükseldi. iki yüz yedi T L civarında. Darphane altın sertifikası yirmi dört lira yetmiş dokuz kuruş, yüzde sıfır nokta kırk sekiz bir düşüş var. Arkadaşlar özellikle birkaç gündür size darphane altın sertifikasıyla ilgili bir şeyler söylüyorum. Bilmem dikkate alıyor musunuz? yirmi dört lira yetmiş dokuz. Yani bunu e, bir grama çevirirsek iki bin dört yüz yetmiş dokuz yapar arkadaşlar. Bankalar arası kur iki bin beş yüz on beş. Yani şu anda e, bir ara daha olmuştu. Bundan iki iki buçuk ay önce darphane altın sertifikası düşüyordu. Niye düşüyor diye hiç kimse bunu bulamamıştı. Şu anda da darphane altın sertifikası geriden geliyor arkadaşlar. Eğer ki ben kısa süreli trade ediyorum ya da ben gidemem kuyumcuya, bankadan da almak istemiyorum, büyük makaslar yaşamak istemiyorum diyorsanız darphane altın sertifikasının fiyatı bana sorarsanız şu an için güzel bir seviyede.